Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atahan Ersöz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Büyükçekmece'deyiz.
Ne deniyoruz?
Karides istavrit. Karides full karides mi şu?
Hı hı.
Full karides şurada. Şu en öndeki de full istavrit. Arkadaki de üst karides, alt istavrit.
Yani merada ne var ne yok bakalım.
Deniyoruz.
Bu saatlerde, bu zamanlarda kıyılarda çok bir şey olmaz ama bakalım. Sonuçta denemeden de balık tutamayız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, rast gelsin o zaman.
Teşekkürler.
Var mı şey?
Neyse bıraktı.
Evet, ben bir anda bıraktığını gördüm.
Her neyse bıraktı. Arkadaşlar maalesef şu an balık yok. Ama biz denemeye devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi hala devam ediyoruz denemeye. Biz de sıkıldık. Böyle yerden şeyden bulduğumuz otlarla ateş yaktık.
<laughs>
Ve bayağı da iyi oldu ama 3. denemede.
Tam bir kampçılık yapıyoruz şu anda.
Evet. Balık gelirse videoya çekeceğiz. İnşallah gelir.
Hadi bakalım.
Bir tane de kaçırdık zaten. Onu da gördünüz.
Evet. Atahan Bey, balık yok, ne yapacağız? Balık yok, biz de kampçılık yapıyoruz.
<laughs>
Oh, ateşimiz gayet iyi. Ama inanılmaz ya. 1, 2, 3 tane olta var şu an denizde. Bir iki tane vuruş haricinde hiçbir şey yok.
Arkadaşlar hiç balık gelmedi. Biz de gidiyoruz şu an evimize. Gördüğünüz şu an Levtur sahildeyiz. Hiçbir şekilde balık yok. Yani toplam aldığım şey 2 tane vuruş. Bu. Yani eğlencesinden kamp ateşi yaktık, görüyorsunuz.
Aynen. Olsun, her sefer de balık olmaz. Bu sefer de baba oğul Survivor yaptık.
<laughs> Gece olsa daha etkili olurdu ama.
Kamp ateşi. Evet. Tamam, bir dahaki sefer de öyle yaparız. Durum da bu. Hadi bakalım, yap kapanış konuşmanı.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.